Mezarın açılmasının ardından patlak veren lanet söylentileri ve Lord Carnarvon'un gizemli ölümü, Antik Mısır'ın sırlarla dolu dünyasının kapılarını aralıyor. Şimdi bu videoda efsanenin ardındaki gerçekleri birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Mezarın açılmasının hemen ardından, özellikle Lord Carnarvon adlı maddi destekçisinin ani ölümü, lanet söylentilerinin fitilini ateşledi. Medya, Firavun'un laneti ifadesini kullanarak, eski Mısır'ın kutsal mekanına saygısızlık edenlere tanrıların cezasını verdiğini iddia etmeye başladı. Olayların dramatik sunumu, halk arasında korku ve merak uyandırdı. Antik metinlerde yer alan uyarı sözleri ve hiyeroglifler, bu efsanenin daha da derinleşmesine yol açtı. Keşif sonrasında bulunan mektuplar, günlükler ve haber arşivleri, o dönemin heyecanını ve korkusunu yansıtan önemli belgelerdir. Birçok arkeolog ve gazeteci, mezarın açıldığı günlerde yaşanan garip olayları, uğursuz rüzgarları ve ani hastalıkları ayrıntılı şekilde kaleme almışlardır.